Hayırlı akşamlar diliyorum.
İstemiş olduğu talepleri çok da geciktirmeden hayata geçirmek nasip oldu. Tüm projelerimize değinmeye zamanımız yetmese de gücüm ne olursa, hangi etkim, hangi gücüm olursa Buca metrosu projesinde karşı de Ankara'da çözüme kavuşturmaya milletvekillerimize, şehrimize ve ülkemize ekonomik katkı sağlayan herkesin, her grubun, her firmanın faaliyetlerini değerli buluyoruz, destekliyoruz. Bundan sonra desteklemeye devam edeceğiz. Buca metrosu projesinde, Karşıyaka Çiğli Tramvay projesinde, Çiğli Arıtma Tesisi'nin dördüncü ünitesinde, Konak Tüneli'nde, Karşıyaka Yeşillik Caddesi'nde ve daha nicelerinde İ B B yönetiminin istemiş olduğu talepleri çok da geciktirmeden hayata geçirmek nasip oldu. Emini olmak için çıktığımız bu yolda iki ayı aşkın süredir daha fazladan kastımızın ne olduğunu anlatıyoruz. Şehrimizin kangren haline gelmiş sorunlara karşı üzerinde titizlikle çalıştığımız çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Ulaşımdan altyapıya, dönüşümden sosyal desteklere, spordan kültüre, tarımdan turizme kadar hemen her alanda şehrimiz için kurduğumuz hayallerimizi İzmir'deki hemşehrilerimizle paylaşıyoruz. Şehrimizin hanımefendileri, işçisinden emeklisine, esnafından çiftçisine, her kesimi ve her meslek grubunu kapsayan her bir şehrimizin hayatına dokunacak projelerimizi sokak sokak, cadde cadde hemşehrilerimizle paylaşıyoruz. İnşallah kangren sorunları çözdükten sonra İzban'ı yer altına almak herhalde İzmir'e yapılacak en büyük iyilik olacaktır. İzmir'in bin iki yüz doksan dört mahallesinde ayak izi olan biri olarak söylüyorum. Bu projeyi de buna göre çalışmış, üzerinde düşünmüş. Bunlar olması gerekiyor. beş yılda ne kadar yaparız bilemem ama yapılması gerekiyor. Bırakın başka konularla kendinizi meşgul etmeyi, sırf belediye başkanlığı kazanmak için insanların kafasını başka yerlere doğru konsantre etmeyin. Alın projeler orada, bunu konuşalım. Tabii ki konuşmak kolay, yapmak zordur. Ama yapmak zorundayız, başlamak zorundayız. Bekleyecek de değiliz. Şehrin görüntü noktasındaki en kritik yerlerden başlayıp ben gerisi geleceğinde şüphem yok. Biz İzmir'iz başarabiliriz sloganını ben buldum. Başarabiliriz de kasten seçim kazanabiliriz değil. Biz İzmir'iz bu işleri sonuna kadar başarabiliriz. Bu şehrin potansiyelini harekete geçirebiliriz. Her çeyrek büyümeye ülkede sıfır nokta beş ile bir puan ekleyin.